Bayılıyor ya.
Şunu da sil.
Ha.
Onu da sil.
Ha, sil onu da. Oo. Öbürü biraz da kuru tarafıyla sil.
Tam bir
<laughs>
Oraya da döküldü.
sil sil güzel sil.
Hı.
Leke kalmasın. Şimdi biraz çevir öyle sil.
Aynen.
Bak bu tarafıyla sil biraz da. Şimdi bir daha sil böyle. Kurusun.
Bunu temizliğe gönderin lan bize. Ben bıktım ya yer süpürmekten.
Abi süpürge süpürgeye bayılır ya. Sen ver eline süpürgeyi.
Bak açıyor da yapıyor.
En son şu gezen robotlardan alacağım ya. Nefret ettim ya.
Abi çocuk olacaksın, alma öyle bir şey ya. Şimdi alsak ikinci günü kırar.
Onlar işe yarıyor mu acaba?
Çok güzel ya. Buraları falan çok iyi.
Aferin.
Ama çok pahalı.
Alkış.
beş altı bin lira ya.
Halıda falan?
Aferin Çağan Aren.
Halıda?
Her tarafa gidiyor.
Vallahi.
Ama beş altı bin lira falan yani şey.
Bitti.
Yok ya.
Hmm.
Hızını alamadı. Camlar da silinecekmiş Çağan Aren. Bir şey diyeceğim.
Onu sil işte.
Çağan, camlar da silinecekmiş. Hadi git camları da sil.
Hadi. Ha onu da sil, onu da.
Onun tozunu al, tozunu.
Sil onu da sil.
Cam dedin cama gidiyor ama cam, camı bulamadı ki.
Kapalı işte yani. Kapalı. Gel.
Dur aç sen camı.
Gir altına. Perdenin altına gir. Gir.
Çekiver.
Heh.
Çek çek orayı çek.
Hadi silmedin ki.
Sil camları da sil camları. Camları sil.
Hadi gel.
İstemiyor cam silmek çocuk.
Duvarları sildim.
Hadi camı sil bak, şurası pislenmiş bak. Tam şurası pislenmiş. Ha orası. Hı.
Çocuğu.
Çocuk.